Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere erişilebilirlik ile pratik bir yöntem göstereceğim. Bunun için öncelikle ayarlara girmemiz gerekiyor. Ayarlara hemen erişilebilirlik yazıyoruz. Erişilebilirlik menüsü. Bunu aktif hale getiriyoruz. İzin ver diyoruz. Ben sadece yukarıdakini seçiyorum. Aşağıdakini seçersek seç kısmı açma tuşlarına basarak aktif hale getirebiliriz. Ama ben sadece yukarıdakini seçeceğim. Tamamen tercih meselesi. Bunu seçtik. Şimdi buradan çıkabiliriz. İkonumuz geldi. Gördüğünüz gibi burada farklı seçenekler var. Ekran görüntüsü alabiliyoruz. Sonrasında bildirimlere erişebiliyoruz burada. Hızlı ayarlar var. Burada ikonlarımızı görebiliyoruz. Bluetooth'a bağlanabiliyoruz. El feneri yakabiliyoruz. Wi-Fi, ev denetimleri, uçak modu gibi ikonların hepsine tıklayabiliyoruz. Hızlı ayarların hepsine ulaşabiliyoruz. Son uygulamalarımız. Sesi açabiliyoruz. Buradan kısabiliyoruz. Altından parlaklığı arttırıp kısabiliyoruz aynı şekilde. Buradan ekranı kilitliyoruz. Buradan telefonu kapatıyoruz. Şuradan asistanımıza ulaşabiliyoruz. Tekrar erişilebilirlik ayarlarına gidelim. Buradan da erişilebilirlik düğmesini kendi zevkimize göre şeffaf veya mat yapabiliyoruz. İstersek de böyle görünür halde geliyor. Ben bunu istemedim. Ben şeffaf olmasını istedim. Bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. İyi günler.